Bilgi servisi.
Bastın mı KADES'e hiç? Ha? Uygulamayı indirdiniz mi? İndirdik. Bastın mı?
Kadınlara KADES uygulaması anlatıldı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında KADES uygulaması tanıtılarak broşür verildi. Tavşanlı Kaymakamlığı Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Jandarma ile İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği tanıtım etkinliğinde görevli polisler ile sosyal hizmetler personeli, ilçede yaşayan kadınlara aile içi şiddet ve kadına taciz gibi kötü olayların kadınların başına gelmeleri halinde cep telefonuna yüklenen KADES uygulaması ile kendilerine bir tuş kadar yakın olduklarını belirterek stand önünden geçen kadınlara KADES hakkında bilgiler içeren broşür dağıtımı yaptılar.
Abla şey diyoruz. Bir kişi sizden namaz örtmesi yapıyor. Destek programımız. Evet. Önce buna kaydımızı oluşturuyoruz. Gerek var. Adını soyadımızı yaparaktan önce bir kayıt işlemimizi yapıyoruz. Kullanıcı sözleşmeni de okuyup kabul ettikten sonra ihbar aşamamız var. Bunda da acil bir durumla karşı karşıya kaldığında konum bilgisini açtıktan sonra buna bastığında en yakın ekiplerimiz sana müdahale için geliyor.
Telefon uygulaması.
Evet, telefon uygulaması.
Kolay gelsin.
Bu şekilde en yakın ekiplerimiz olaya müdahale ediyor.
Hizmet. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Görüşürüz. Kolay gelsin.